Hava ne kadar da sıcak ya. Uyanmak da istemiyorum. Ah, günaydın arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İyisiniz inşallah. Bugün sizlerle ne mi yapacağız? Bugün sizlerle arkadaşlar polis mi olacağım? Yok lan, polis olmayacağım bugün. Unuttum yemin ediyorum. Bugün arkadaşlar tatil tatil, bugün tatil günü. Neyse ben şu kıyafetlerimi değiştireyim bakalım. Kıyafetlerimi değiştirdim arkadaşlar, bakın kıyafetlerime. Çok güzel oldu değil mi? Şimdi ne yapacağım? Bilgisayarda oyun mu oynasam? Yok, bir Eren'e soralım bakayım. Eren ne yapıyormuş? Eren neredesin? Eren yok arkadaşlar. Nerede Eren bakalım? Allah Allah. Bir dışarı çıkalım. Eren neredesin? Aa, Eren burada mısın sen?
Abi tarla işiyle uğraşıyorum artık, ben tarlacı bir Eren'im.
Tarlacı Eren mi? Oha arkadaşlar baksanıza. Ben bile böyle bir şey yapamazdım. Helal olsun lan Eren sana. Helal olsun.
Teşekkür ederim abi. İyi yapmış mıyım bir baksana.
Dur bir bakalım arkadaşlar. Vallahi çok iyi yapmış. Suları koymuş buraya. Burada etrafını çimlemiş. Bu bak hemen uzamaya başlamış bile.
Evet abi uzayacak ve ondan ekmek yapacağız, ekmek yiyeceğiz.
Evet, ekmek yapıp ekmek yiyeceğiz. Oh, aradan bir saat geçti arkadaşlar. Şimdi bakacağım tarlamıza. Oo, tarlamız çok iyi olmuş. Baksanıza arkadaşlar, bunların hepsinden ekmek olur lan.
Evet abi ben bir saattir böyle bunlarla uğraşıyorum. Hepsi çok iyi büyüdü.
Evet, çok iyi büyümüş Eren. Bunları hemen şimdi arkadaşlar alalım böyle. Tamam, bunları böyle alalım. Bunlarla arkadaşlar ekmek yapacağız bir sürü. Bunlarla pasta yapacağız.
Evet abi pastalar var ya çok güzel olacak, ben hepsini yiyeceğim.
Sen hepsini yiyeceksin, ye bakalım hepsini. Arkadaşlar şöyle koyalım. Biraz da böyle koyalım. Bunların hepsini buraya koyacağız arkadaşlar. Ondan sonra ekmek, pasta falan yapıp yiyeceğiz.
Çok fakir kaldım ya. Ne yapacağım ben böyle? Of ya of of. Acilen bir para bulmam lazım. Başkalarından istemeye de utanıyorum ben. Şu köylülerden belki istersen bana para verebilir. Köylü köylü. Bana para verir misin?
Aa, para mı vereceğim sana? Hadi uzala. Ben sana paramı vermem.
Para falan vermez misin? Tamam ben gidiyorum o zaman. Köylü sen bana verir misin para?
Ne diyorsun sen? Sana param vereceğim. Hadi uzala.
Arkadaşlar bu köylüler ne kadar da kötü. Hiçbiri bana bir şey yardım etmiyor. Köylü bey ekmeğin var mı?
Yok kardeşim, ekmeğin falan yok, hadi git.
Tamam ekmeğin yok mu? Ne yapacağım ben böyle ya? Ben ne yapacağım böyle? Bana kimse yardım etmiyor. Kimse beni sevmiyor.
Eren, birisinin sesi geliyor, sana da geldi mi?
Evet abi birisi bağırıyor, ağlıyor galiba.
Gel bir bakın, beni takip et.
Tamam abi.
Arkadaşlar bakalım neymiş olay? Allah Allah. Aa, Sonic burada. Sonic ne yapıyorsun bakalım?
Açlıktan öleceğim. Hiç param kalmadı.
Ulan ben sana ne dedim? Başın sıkıştığında veya bir şey oldu benim yanıma gel. Ben sana istediğini veririm demedim mi?
Ne bileyim Utandım ben sizden istemekten.
Utanma canım, utanma. Sen bizden neden utanıyorsun ya? Biz ne istiyorsan veririz sana, sen sıkıntı etme.
Teşekkür ederim Yusuf abi. Ben seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum Sonic. Gel lan seni nüfus müdürlüğüne götürüp, gel belediye binasına götürüp seni kendi nüfusuma kaydettim. Seni oğlum yapayım. Öz oğlum.
Beni oğlum yapacaksın Yusuf abi. Yemin et.
Yemin ederim seni oğlum yapacağım. Hadi gel takip et beni.
Yuppi yuppi.
Hadi gel bakalım arkadaşlar. Şimdi gideceğim ve onun nüfus müdürlüğüme kaydedeceğim. Sekreter hanım, acilen Sonic'e benim kendi nüfusumu alabilir miyiz?
Alabiliriz ama şöyle bir şey var. Alabilmemiz için ilk önce başvuruları tamamlamanız lazım.
Ne başvurusu? Yani ne istiyorsunuz? Ben Eren'i kendi nüfusuma kaydederken böyle şeyler yoktu.
2022'nin yeni anlaşmaları. Artık böyle yapacak bir şey yok.
Artık böyle. Tamam o zaman ne yapmamız gerekiyor şimdi siz bize anlatın, biz yaparız.
Şimdi bu çocuğun babası var mı annesi var mı onu söyleyin bakalım.
Yok, annesi babası yok. Sadece kendisi var. Bebek Sonic tek başına yaşıyor.
Ha, sizin bakalım askeri maaş ne kadardı?
Benim askeri maaş değil. Ben öyle serbest çalışıyorum. Ara sıra 30 bin lira, ara sıra 60 bin lira, bazen de 5 lira kazanıyorum.
Ha, bu kötü oldu şimdi. Sabit bir geliriniz yok mu efendim?
Sabit bir gelirim yok yani. Bazen çok kazanıyorum, bazen çok az kazanıyorum ya.
Ha tamam o zaman ben yazıyorum buraya bilgisayara. Eviniz bir de kaç artı bir?
Evim mi? Evim çok büyük ya, sıkıntı yok. 3 katlı villa. Hem de havuzda var.
Oo vallahi sizden hoşlandım ha. Vallahi sizden hoşlandım. Böyle güzel evi olan erkekler yok yani dünyada.
Ya ayıptır söylemesi, evim çok güzel yani. Ben zamanında kaç milyona yaptırmıştım.
Wow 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 çok iyi çok iyi. Şimdi başka ne vardı dur bakıyorum. Galiba tamam. Çocuk sizin olabilir.
Oley be, oley be, Sonic artık benim çocuğum mu?
Evet Sonic artık sizin çocuğunuz. Baba baba.
He babasının oğlum, ne oldu bakalım, söyle bakalım.
Baba ne yapıyorsun?
İyiyim sen oğlum, sen nasıl yapıyorsun? Eren sen ne yapıyorsun bakalım?
Ne yapayım abi, sizi izliyorum işte vallahi, hadi gidelim eve.
Tamam hadi eve gidelim. Sekreterim çok teşekkür ederiz bize yardımcı olduğunuz için.
Bir şey değil, görüşürüz bakalım Yusuf Lord.
Görüşürüz. Neyse biz buradan çıkalım. Arkadaşlar Sonic'i evine bıraktık. Şimdi Eren'le beraber alışveriş yapacağız oyuncakçıdan.
Evet abi, ne alışveriş yapacağız?
Oğlum Sonic'e eşya alacağız. Sonic'in hiçbir eşyası yok ki. Oyuncakçı abi nasılsın, iyi misin?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın bakalım?
İyiyim abi, iyiyim. Ben şimdi Sonic'e bir tane oyuncak almak istiyorum da hangi oyuncağı alsam kararsız kaldım. Bu Pinokyo'yu mu alsam? Pinokyo'ya benziyor. Asker böyle. Burada füze var. Füze alayım bir tane. Bir daha bir sende şey var mı? Aa burada şey var. Bunu alayım. Abi sende şey var mı? Bebek. Bebek böyle bebek yatağı var mı?
Kardeşim bir depoya bakayım, olması lazımdı ya. Dur ben bakayım. Kardeşim bundan varmış.
Tamam abi bunlardan alayım. Bakın burada da bir şey var. Evet çok güzel. Bakalım şöyle. Ay şuraya bebek Sonic'i koysak ne kadar tatlı olur.
Evet abi çok tatlı olur, bayağı iyiymiş o.
Aynen bayağı beğendim ben bunu.
Bunu da alıyorum. Hepsini alayım. Ne kadar fiyatları?
Buradan bir bak, bir hesap kitap yapayım. Galiba bir 100 lira varsa yeter.
100 lira mı? Abi çok yaptım. Biraz indirim yapsan.
Tam sana 70 olsun la.
Tamam abi dur bir saniye veriyorum. Abi tam 70 lira. Tam 70 lira atıyorum sana.
Tamam kardeşim, at bakalım.
Al abi attım. Kolay gelsin, kendine çok iyi bak.
Tamam hadi görüşürüz bakalım Yusuf Lord. Gelmeyi unutma buraya.
Tamam abi tamam, geliriz uğrarız. Hadi Eren eve gidelim.
Tamam abi.
Arkadaşlar şimdi gittik alışverişimizi yaptık. Bakalım Sonic ne diyecek, çok merak ettim. Bunları beğenecek mi acaba? Büyük ihtimal beğenir. Çünkü bunlar tam Sonic'e göre bir eşyalar. Biz geldik. Sonic neredesin bakalım? Arkadaşlar Sonic niye ses vermiyor acaba? Allah Allah.
Abi uyumuştur belki.
Aa uyumuş, harbiden uyumuş. Sonic uyumuş arkadaşlar. Uyandırsak mı acaba? Uyandırsak mı Eren?
Abi bence uyusun.
Bence de uyusun ya. Ya da kaldıralım gösterelim. Bak çok sevinir.
Tamam abi uyandıralım o zaman.
Sonic kalk bakalım, kalk kalk, sana bir sürü hediye aldık.
Dur bir saniye kalkacağım Yusuf abi.
Hadi bakalım biz bekliyoruz, senin uyanmanı bekliyoruz.
Ne oldu bana Yusuf abi?
Ne mi aldım? Sana çok güzel şeyler aldım. Bak sana bir tane roket aldım. Bir tane böyle tren aldım. Bir tane böyle bebek arabası aldım. Bir tane de bak gördün mü? Bir süt şeyi aldım. Biberon aldım.
Abi hepsi çok güzelmiş. Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil bebek Sonic. Sen bundan sonra benim oğlumsun. Sana oğlum gibi davranmam lazım.
Tamam babacığım. Bundan sonra senin sözünden çıkmayacağım.
Aferin oğluma. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanala abone olup like atıp sağdaki soldaki videoları tıklamayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz Lord ailesi. Kendinize çok iyi bakın. Hadi görüşürüz bakalım. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz herkes. Kanala abone olup like atın. Abimi sevindirin. Hadi bakalım Lord ailesi.
Arkadaşlar Eren'e duydunuz. Eren'i de beni de sevindirin bakalım hadi. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hadi bay bay.